Yazmaktan usanmadığım kelimelerimsin. Yüreğimde dermansız bir sızımsın. İçime attığım hecelerimin tümleci, beni ben yapan bu gidişin olmalı. Dizelerimin telaffuzu, acıların ortak noktası. Anlatmaktan yorulduğum mısralarımsın. Tükenen duygularımın yaşam suyusun. Sen o kadar hayat dolusun ki artık bir ölüsün. Yazın yağan yağmurumsun, kışın ateşe verdiğim sözlerimsin. Mum ışığındaki titrek alevim. Sen o kadar çoksun ki varlık içindeki yokluğumsun. Seni anlatacak kelimeler hala yazılmadı. Sana söylenecek sözler halen dökülmedi. Sen bir tutam umuttun, ben bunu unuttum. Sen hatırlanmak istemezdin, ben anıları kuruttum. Saydım ben günleri, sen sayılı günlerimsin. Limanda batan o gemi sensin. Sözcüklerin çıkmazı, üzgünüm, her derdim sendin. Sen sana yazılanı okuyamayacak kadar dilsiz, sana yapılanları göremeyecek kadar körsün. Başını yastığa koyduğunda rahat uyuyabilecek kadar vicdansız, aldığın ahın gençliğim olduğunun farkına varamayacak kadar nankörsün.
Giden günlerin hatrına dönme. Vefasızlığın adı tercih olsun. Sen seni mutlu edene koşarsın, ben dizelere yazılanım. Unutulan sözlerde bir ömür saklı. Yıkılan hayallerde bir gencin hayatı. Vefa hiç bu kadar vefasızlık görmemiştir. Pamuk ipliğine bağlı yaşama olan inancım. Pamuk ipliğine bağlı yaşama olan inancım.